Hello! Efekan'ın Maceraları'nın 27. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde Efekan ve abisinin odaları ayrılıyor. Ama Efekan'ın odası hiç de sandığınız gibi olmayacak. Çünkü abisi Efekan için dünyanın en küçük kapsül odasını hazırlayacak. Mert odayı hazırlarken Efekan'ı oyalaması için Genze ekibini çağıracak. Fakat sadece 6 saati var ve evdeki en büyük tehlike ise annesi. Bakalım her şeyin sonunda yakalanmadan odayı tamamlayabilecek mi? Ve Efekan odayı beğenecek mi? Eğer bu videoya en az 100.000 beğeni gelirse ne olacak? Efekan ve abisi bu sefer dünyanın en küçük evini yapacaklar. O yüzden videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayın. O zaman hemen videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç!
Ay Efekan, ay yeter ya. Oğlum yavaş ya, kaç kere diyorum böyle çalma diye. Geç.
Okul bitti, tatil başladı. Baba, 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 baba bana bak baba.
Ha.
Emir'in odasında arabalı yatak varmış, biliyor musun?
Ha, öyle mi? Güzelmiş.
Sena'nın odası da çok büyükmüş. Hem de ablasında değil tek başına kalıyormuş. Bugün öğretmen odalarımızı sordu.
O da iyiymiş. Muzaffer, çay demlendi mi?
Ay geldim geldim al. Dayanamadın tabii.
Hele şükür ya, sen de var ya, neyse şimdi.
Ya baba beni dinle. Yamacın odasında da oyuncak koleksiyonu varmış. Yani hepsi abileri ablaları olmadan tek başına kalıyor. Çok güzel değil mi? Tek başına.
Ama odalarını senin gibi abileriyle ablalarıyla paylaşsalardı gerçek bir kardeş olmayı daha iyi öğrenirlerdi değil mi Efekancığım?
Ya ben de kendi odamı istiyorum ya.
Şş, başlama yine.
Büyüyünce olacak zaten senin de odan.
Ama daha ne kadar büyüyeceğim?
Ortaokula geçince olur.
Ya ama ikinci sınıfa geçince diyordun şimdi. Ortaokula diyorsun, bana ne ya?
Bana bak, anneye babaya karşı sesini yükseltme, fena olur.
Bana bak, çabuk odana.
Ya benim odam bile yok ki ya.
Çabuk abinin odasına. Ay, ortak odanıza yani. <laughs>
Demek küçük velet kendisine yeni bir oda istiyor. Benden neden memnun değil anlamadım ama aklımda bir fikir var. Alo Mine, yarın ekiple birlikte gün boyu Efekan'la ilgilenebilir misiniz?
Ne? Hayır.
Lütfen bak, Efekan için sürprizim olacak. Ona yeni bir oda yapacağım.
Yok artık, ciddi misin?
Evet bak, kırma beni, sadece Efekan'ı bir gün boyunca evden uzak tutun yeter.
Tamam, ekibi ikna etmeye çalışırım. Ama Berra ve Sudenaz kesin gelmez.
Bu arada Efekan'ın yeni odası için birkaç hediyelik eşya getirirseniz işime yarayabilir. Neyse, kapamam lazım. Bir koku alıyorum abi. Ne kokusu? Hainlik kokusu. Ne? Saçmalama. Tableti bıraktım, istiyorsan oyna. <gasps> Tablet, Tablet! <laughs>
Aa, çocuklar bu saatte ne işiniz var burada? Merhaba Muzaffer teyze. Efekan'a sürpriz yapalım dedik. Aa, ne sürprizi?
Bugün onunla ilgileneceğiz ya. Parka falan götürürüz.
Yemek de yeriz.
Hem belki de sinemaya gideriz.
Sinema mı? Oley! Anne hazırım ben, hazırım. Plan tıkır tıkır işliyor.
Hay Allah, ödevin var mıydı oğlum?
Yo, bu hafta öğretmen ödev vermedi.
E iyi madem gidebilirsiniz. Mert istiyorsan sen de git kardeşinle.
Yok anne ya, benim evde bazı işlerim var.
Ay neyse, hiç ısrar edemeyeceğim. Hadi çocuklar, siz birlikte hava kararmadan gidin gelin, tamam mı? Görüşürüz. Şunu vereyim. Berra ders çalıştığı için gelemedi. Sudenaz Efekan'ın adını duyunca o küçük veledin yanına beni hiç kimse yaklaştıramaz diye bağırdı. Ama bunu sana vermemi istedi.
<laughs> Yok artık. O torbalar ne? Bir şey değil ya, abine proje ödevi için malzemeler getirdik. Aynen. Güzel bir ödev olacak.
Hangi odayı yapacaksın?
Henüz karar vermedim de siz gider gitmez bir çaresine bakacağım. Hadi gidelim. Ya oğlum şu çocuğu da başımıza saldın ya. Umarım değecek bir şey yapıyorsundur. Hadi gençler atlayın. Gidiyoruz, gidiyoruz.
E haydin o zaman, ben de işe gidiyorum.
Eğlence başlasın. İlk olarak Efekan'ın odasını nereye yapacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Şuraya bir bakalım. Ya burası fena değil ama misafir odası. Annem hayatta izin vermez. Burası zaten olmaz.
Ne olmaz?
Hiç. Efekan dışarıda, babam dışarıda ama en büyük tehdit şu anda içeride. Yani annem. O yüzden daha gizli olmalıyız. Üf, bu katta aşırı soğukmuş ya. Soğuğa mı atsak onu? Yok, buradaki eşyaları çıkarmam en az 2 günümü alır. Merdiven altı aslında çok iyi olurdu ama yok ya, çok karışık, kiler bura. Üst katta da zaten 3 oda var. Giyinme odası, benim odam ve annemlerin odası. Acaba balkonda mı yaşasa? Balkon neden olmasın değil mi? Ya burayı kapatmak çok zor olur ama. Bir dakika, bir dakika. Bu kapı ne? KAPSÜL ODA. Mine abla nereye gidiyoruz çok merak ettim.
Önce piknik yapacağız Efekancığım.
Efekan bugün bizimleymişsin yani, sonrasında belki sinemaya falan gideriz. Piknik mi? Saklambaç da oynar mıyız? Oynarız tabii. Ama önce karnımız yeterince doyarsa. Eğer yaramazlık yapmazsan belki birkaç sürprizimiz de olabilir. Tamam, şimdi ekip neler getirmiş bir bakalım. Vay be, küçücük bir raf. Çok iyi duruyor. Duvar kaplamaları, küçük figürler. Tam Efekanlık. Mini buzdolabı mı ve Efekan'ın odasının en havalı parçası. Daha doğrusu muhtemelen. Yeşil televizyon mu? Her şeyden önce en temelden başlayacağız.
Önce odayı güzelce bir boyayalım. İçerisi kaç metre merak ediyor musunuz? Buraya bir kişiden fazla sığmaz. Bakalım ne kadarmış. 113 ve şöyle de ölçüyoruz. 85. Burası bayağı küçük. Odanın son halini görmek isteyenler şu anda videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Beğendin mi? Peki abone oldun mu? O zaman başlıyoruz.
Mert, yemek hazır, gel. Mert, aç mısın oğlum? Allah Allah, nerede bu ya?
Buradayım anne ve aç değilim.
Aa, o elindeki ne alaka?
Bu mu? Proje ödevim vardı da.
Acıkırsan haber ver, tamam mı oğlum?
Annemi atlattık en azından şimdilik. İçeride boya kuruyana kadar biz elektrik sistemini halledelim. Gördüğünüz gibi bir güneş panelimiz var ve bir tane de güç istasyonu. Bu ikisini birbirine bağlayacağız ve içerideki her şeyi çalıştırabileceğiz. Ve şimdi bunu içeriye geçirmek için delmemiz gerekecek. Ve işte kablomuz geldi. Şimdi bu kabloyu güç istasyonumuza bağlıyoruz. Sınırsız bir enerjimiz oluyor.
Efekan, Berkcan, biraz yavaş mı yeseniz?
Olmaz, çok güzel. Kim yaptı bunu ya? Bundan 5 tane olsa doymam, yine yerim.
Tabii ki ben.
Hadi Uno oynayalım.
O nasıl oynanıyordu ki?
Öğretiriz, merak etme. Bu onu oyalar.
Bence de.
Şimdi bu fişi prize takıyoruz ve çalışıyor mu bakıyoruz. Ve bu ucunu da telefonuma. Oha lan <laughs> çalıştı. Bir dakika bir dakika. 2 saat mi geçti? Annem hala evde ve benim sadece birkaç saatim kaldı. Hızlı olmam lazım.
Mert!
Eyvah. Annem geliyor.
Mert! Allah Allah! Nereye gitti bu çocuk ya? Aa!
Anne, efendim.
Mert! Oğlum senin ne işin var orada?
Proje ödevim için bir şeyler arıyordum da.
Orada mı? Orada bir şey yok ki.
Evet yokmuş zaten.
Çok dağıtma bak buraları. Neyse ben şimdi markete gidiyorum. Bir şey istiyor musun?
Yok ya, sağ ol.
Tamam, en fazla bir saate gelirim ona göre. Dağıtma ortalığı.
Yes! Annem şu anda gitti ve bir saat vaktimiz var. Artık gürültülü işler yapabileceğiz. Rafları takarak başlayalım. Bu arada odanın şimdiki hali bu şekilde gözüküyor. Duvarı boyadım ve halıyı serdim. Bittiğinde harika olacak.
+4 ve renk sarı.
Soru mu? Bende var. Artı 2. Artı 2.
Artı 4.
Oo, ve +4.
<laughs> Ya bana ne ya, ben oynamıyorum, hep böyle oluyor ya. Tamam tamam ağlama ya.
Ya tamam Efekan, yani bu hayatta kazanmak da var kaybetmek de. Mızmızlanma hemen.
Sıkıldım ben, eve gideceğim.
Aa, ne? Dur dur oğlum.
Olmaz, gidemezsin. Niyeymiş, gideceğim işte.
Hayır hayır hayır. Lütfen gitme bak. Eğer gidersen abinin tüm planlarını mahvedersin.
Berkcan.
Ne planı ya? Hadi söyleyin ne planı, çok merak ettim. Oğlum abinin proje ödevi varmış yani, rahatsız etme diye dedi değil mi Berkcan?
Ben yalan söyleyemem. Ben yalan söyleyemem. Abin sana harika bir oyun.
Ve raflar da tamam. Acaba bu odayı görünce nasıl tepki verecek? Böyle mi? Bu dünyanın en havalı odası. Yoksa böyle mi? Bu ne ya? Köpek kulübesi gibi. Onu sinir etmek için bu kadar küçük bir oda seçtim ama aynı zamanda kapsül oda olacağı için bayağı havalı gözüktü ya. Bence çok iyi olacak. Mine arıyor. Alo?
Mert, ne durumdasın?
Yani daha var gibi.
Çabuk olsan iyi olur bak, Efekan çok sıkıldı. Eve dönmek için tutturdu.
Ne? Hayır hayır, oyalayın onu.
İyi de durmuyor ki. Bak, onu şimdi sinemaya götüreceğiz ama sadece 2 saatim var. Hızlı olmalısın.
Mine abla hadi gel.
Geldim Efekan.
Sadece 2 saatim var. Turbo moda bağlama zamanı. Sanırım final bana bile sürpriz olacak. Bu kadar şey nasıl girdi sorgulamayın. Şimdi içeriği düzenleyeceğim. Bitince efsane olacak.
Hadi gelin, koltuklarımız burası. Efekan gel otur. Film başlayacak şimdi.
Oo, bu ekran ne kadar büyükmüş Mine abla. Geliyorum. Oh be, tekli koltuk da bana kaldı. Bakın ben para vermemek için neler getirdim. <laughs> Lan biz enayi miyiz de bunlara para verdik, çocuğa bak. <laughs> Tamam ya, ama sinema başlayınca yiyeceğim.
Efekan sakla onları.
An itibariyle içi bitti ve minik bir odaya göre efsane ötesi oldu. Ama finali siz de Efekan'la birlikte göreceksiniz. Ne yapıyorsun ya? Ne ya? Alt tarafı bir tane yedim ya.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Kovulacağız. Ay ne ağırmış bunlar da. Mert! Geldim ben.
Eyvah. Annem geri geldi. Anne tamam. Ben yukarıdayım. Ödevi bitirmeye çalışıyorum.
Tamam, ben de dolabı yerleştirip programı izleyeceğim. Aa, bu çiçeğe ne olmuş ya?
Annemin programı başlamış. Artık hayatta yukarı çıkmaz.
Yoruldum ya. Burası da rahatmış he. Ben bile kalırım. Heh, birazcık dinlenme zamanı.
Başla, başla, tekrar başla.
Hadi başla, başla, başla.
Ama Berkcan ne yapıyorsun? Ya çocuk da çocuk oluyorsun, farkında mısın? Ayrıca daha film bitmedi yani, aradayız.
Berkcan abi, dondurma alalım mı? Buna hayır diyemem. Ya gerçekten Mert'e uymamalıydık. Yani kim bilir ne yapmak için bizi bu hale soktu.
Bir bilsem. Ay şu çiçeklerim de solacak vallahi. Balkona koyayım da güneş yüzü görsün. Aa, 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 ne yaptın buraya?
Anne!
Buranın hali ne böyle?
Anne Efekan'a oda yaptım.
Oda mı oğlum, ne odası?
Aslında şaka amaçlı yapmıştım ama yani tahmin ettiğimden daha güzel oldu.
Oğlum dalga mı geçiyorsun sen? Vallahi sizi de bir saat boyunca evde bırakmaya gelmiyor. Ondan mı dışarı gönderdin çocuğu?
<laughs>
Hemen Efekan'ı eve çağırıyorum, hemen.
Anne dur dur vallahi dur ya, bak kapsül oda yaptım, içini bir gör.
Lan orası evin deposu, ben nasıl sığayım oraya?
Ya kapsül odanın mantığı bu zaten, bir bak içine, Efekan çok sevecek.
Aa, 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 ne yapmışsın buraya?
Kabul et, hiç fena değil.
Ay vallahi böylesini beklemiyordum. Bayağı minyatür oda olmuş burası.
Annemden de onayı aldığımıza göre Efekanları bekleyebiliriz.
Efekan yavaş.
<laughs> Bir dur oğlum ya.
Hadi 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 açın, tablet oynayacağım.
Acaba Mert ne yaptı? Bence salonu Efekan'ın odasına çevirdi.
Bence giyinme odasını yaptı.
Tablet, tablet, tablet.
Dur. Önce şunu tak. Sana bir sürprizim var.
Yoksa bana PlayStation mı aldın?
Hayır, gel.
O zaman iPhone 17 Pro Max.
Hayır, dikkat et.
Çok merak ettim.
O zaman araba aldın.
Lan yaşın kaç oğlum senin, yürü.
Ya nereye geldik böyle?
Gerçekten neden buraya geldik ki Mert? Annenin odası ne alaka?
Dışarı gelin. Ve gözlerini aç bakalım.
Açıyorum.
Ve işte karşında yeni kapsül odan.
Ne?
<laughs>
Depo mu?
Ya bu ne ya? Köpek kulübesi gibi.
Dur, hemen ağlama. Normalde başta sana şaka yapmak için buranın gerçekten kötü ve küçük olacağını düşünmüştüm. Ama şu anda buranın adı Efekan'ın kapsül odası ve efsane oldu.
Oo. Oo, bu köpek kulübesi değil, kapsül oda. Hem de çok havalı, çekilin. Bu dünyanın en havalı küçük odası. Şu odaya bir bakın. İçeride oyuncaklarım, havalı ledler, hatta yeşil televizyon bile var.
Vay be, verdiğim ledler odayı bayağı havalı göstermiş. Üstelik elektrik masrafı da yok. Çünkü çatıya güneş paneli taktım.
Yani odamı güneş şarj ediyor. Bu ne?
Oda çok küçük. Bu yüzden alandan tasarruf etmek için gizli bir masa koydum. Onu şimdi kendine çek.
<laughs> Burada dolap bile var.
Oh, İçinde yiyecekler ve buz gibi içecekler bile var. <laughs>
O Sudenaz'ın soğuk makyaj dolabı mı?
Buzdolabı olarak da kullanılabiliyormuş.
Küçük ama Emir ve Sena'nınkinden daha iyi. Benden başka kimin kapsül odası vardır ki bu dünyada? Çok havalı değil mi? Baksanıza. Elim tavana değiyor. Onlarınki değebilir mi?
Bu gördüğüm en havalı kapsül oda. Buzdolabında bana vereceğim bir şey var mı? Kayana kay.
Berkcan ne? <laughs> Ama o odaya iki kişi giremez ki.
Sığdık bile.
Hala yer var.
<laughs>
Gelin hadi gelin. Cidden şaka gibi. Odayı ben yaptım ya. Beni dışarıda bırakmayın.
Çok küçük ama hepimiz nasıl da sığdık. <laughs>
Tövbe estağfurullah ana! Kaç kişi girmişsiniz oraya?
Dünyanın en küçük odasını yaparak ve üstüne üstlük bu odaya tam 5 kişi sığarak iki ayrı rekor kırdınız. Gülümseyin.
Madem bu kadar sıkışık ama ne yapsak? Film falan mı izlesek?
Siz dışarı çıkıyorsunuz.
Ne?
Ne? Benim odam, benim kurallarım.
Vay hain. Neyse zaten çok dar, çıkalım.
İnsanın odası olunca ayrı bir güzel oluyormuş. Kapsül odamın ilk kuralı: tablet oynamak sonsuza kadar serbest. İkinci kural, her gün arkadaşlarımla parti vereceğim. Üçüncü kuralsa bu odada ders çalışmak yasak.
Bak sen bak.
Ve son kural, eğer bu videoya en az 100.000 beğeni atarsanız abimle birlikte dünyanın en küçük odasını değil, bu sefer evini yapacağız. Bay bay. Gumball, Gumball, Gumball. <laughs>